Merhaba. Bu videoda dişlerimizin temel görevleriyle ilgili, ne işe yaradıklarıyla ilgili bazı bilgiler vereceğim. Dişlerimizin 4 temel görevi vardır. Bunlardan ilki hepinizin tahmin edebileceği üzere çiğneme fonksiyonudur. Dişlerin ikinci görevi estetik fonksiyonlardır. Üçüncü görevi konuşmayla ilgili fonksiyonlardır ve dördüncüsü, sonuncusuysa etrafındaki destek dokuların korunmasıyla ilgili görevlerdir. Birinci fonksiyon çiğneme fonksiyonudur. Dişlerimiz ağızdadır, hepimizin dişleri vardır. Çünkü hepimiz her gün beslenmek zorundayız. Yiyeceklerin kesilmesi, koparılması, küçük parçalara ayrılması ve bu sayede kolay bir biçimde yutulabilir olması ağzımızda sağlıklı dişlerin varlığıyla mümkündür. Dişlerimizi kaybedersek çiğneme fonksiyonumuz, çiğneme verimliliğimiz olumsuz etkilenir ve bu durumda ilerleyen yaşlarımızda sindirim problemlerine bağlı bir takım rahatsızlıklar yaşayabiliriz. Dişlerin ikinci temel görevi estetik fonksiyonlardır. Güldüğümüz zaman güzel bir gülüş, estetik bir gülüş ancak sağlıklı dişlerle, beyaz dişlerle ve düzgün dişlerle mümkündür. Estetik günümüzde çok önemlidir. Herkes için oldukça önemlidir. Fotoğraf çektirirken, konuşurken, sosyal yaşantımızda insanlarla iletişimde bulunurken dişleri düzgün olan, gülüşü estetik olan bireylerin kendilerine daha çok güvendikleri ve özgüvenlerinin yüksek olduğu bulunmuştur. Bu nedenle dişlerimizin ikinci görevi estetik görevdir, estetik fonksiyondur. Dişlerimizin üçüncü görevi konuşmayla ilgili fonksiyonlardır. Özellikle diş sesleri dediğimiz bazı sesler vardır ve dişlerde, çenelerde bir bozukluk olduğunda ya da diş kayıplarında bu sesler olumsuz etkilenir. Artikülasyonumuz bozulabilir, diksiyonumuz bozulabilir, sesleri doğru çıkaramayabiliriz. Bu da konuşmamızın yeterince anlaşılır olmamasına yol açabilir. Dişlerin dördüncü temel görevi ise etrafındaki destek dokuların korunması görevidir. Aslında bu çoğu bir insan tarafından az bilinen, çok da farkında olunmayan bir durumdur. Dişler etraflarındaki destek dokuları, yani diş etini ve diş köklerini saran kemik dokusunu korurlar. Bu çok çok önemli bir görevdir.
Dişlerini kaybeden insanlar bunu daha iyi anlayabilirler. Bir diş çekildiğinde çürük kaynaklı, apse kaynaklı ya da travma kaynaklı herhangi bir sebeple dişler çekildiğinde, kemikten çıkarıldıklarında o bölgedeki kemik ve diş eti dokusu zamanla yavaş yavaş erir ve kemik seviyesi azalır. Bu da uzun vadede yaşlandığımız zaman o bölgeye bir implant yapılmasını ya da takılır çıkarılır bir protez yapılmasını zorlaştırabilir. Dişlerimize iyi bakmalıyız. Hem çiğneme fonksiyonu için, hem güzel bir estetik için, hem konuşmayla ilgili bozukluklarımızın olmaması için, hem de ağzımızdaki diş eti ve kemik dokusunun sağlığının korunması için dişlerimize olabildiğince iyi bakmamız gerekiyor. Videoyu dinlediğiniz için teşekkür ederim.